Suriye halkları yalnız değildir. Suriye halkları yalnız değildir.
Bugün Ras-el seni, Arap Alevi toplumunda yılın yenilendiği gün olarak kabul edilir ve Rumi takvimin başlangıcına denk gelir. Bugün kullanılan miladi takvime göre 14 Ocak'a denk gelen Ras-el seni, Hatay, Adana, Mersin başta olmak üzere Suriye'de, Lübnan'da ve göçle dünyanın farklı yerlerine dağılmış Arap Alevi topluluklarında toplumsal bir buluşma, hafızayı ve bağı yeniden kurma zamanı olarak yaşatılır. Arap Alevi halkımızın en büyük zenginliklerinden biri olan birlikte yaşama kültürünün, kardeşliğin, dayanışmanın ve paylaşmanın somut bir tezahürü olan yeni yılımız kutlu olsun.
نحن ما تصعبلنا أتكلم بلسان أمنا، باللغة أمنا، ما يجبرونا لن ننسى ثقافتنا، ما يجبرونا لا ننسى لغاتنا، ما يجبرونا تنهج من ترابنا، من بلدنا. Emperyalist güçler katliamla, baskıyla, tehditle halkları yok edemez. Halklar direnerek bunu gösterdi. Lazkiye'den Halep'e katliamların karşısında Orta Doğu halkları onurlu bir direniş gösteriyor. Bizler Türkiye'de yaşayan Arap Aleviler Samandağ'dan Antakya'ya, Adana'dan Tarsus'a bu direnişe ses veriyoruz. Direnişiniz direnişimizdir diyoruz. Bizler bu toprakların kadim halklarıyız. Emperyalist politikalarla bizi yok edemezsiniz. Bizler bu topraklarda sökülmeyen kökler olarak kalacağız. Ve halkların kardeşliğiyle, halkların direniş birliğiyle Orta Doğu Demokratik Devrimini hep birlikte başaracağız.
Bizler de bir arada dayanışma içerisinde yaşamanın doğurduğu Bu ortakçı kültürü yaşatmaya çalışıyoruz. Yaşatmaya çalışıyoruz diyoruz. Çünkü inanç ve etnik kimliğimiz sürekli ve sistematik baskı altında. Yıldan yıla ağırlaşan asimilasyon koşulları ve mezhepçi baskılar Arap Alevi halkına yok olmayı dayatıyor. Arap Alevi halkı her yılı bir öncekinden daha zor koşullarda karşılıyor. Ana dilimizin akademik kullanımının yasak olması ve başka bin bir siyasal baskı sonucunda dilimiz kuşaktan kuşağa aktarılırken aşınıyor. Dilimizi konuşanların oranı azalıyor. Asimilasyon politikalarına karşı dilimizi yaşatmak için mücadele edeceğiz. Tekçi ve inkarcı rejimin bir diğer etkisi ise mezhepçi baskıdır. Uzun bir tarihi olan mezhepçi baskılar 15 yıldır cereyan eden Suriye Savaşı ile birlikte güçlendi. Mezhepçi nefret bugün Suriye'de savaşan, eğitilmiş ve donatılmış katliamcı cihatçı çetelerin en büyük motivasyon kaynağıdır. Suriye'ye sözde cihada gönderilen bu katliamcı çeteler yıllardır Alevileri ve kendinden olmayan tüm inançları katletme motivasyonuyla savaşıyorlar.
Katil Colani Suriye'den defol! Katil Colani Suriye'den defol! Katil Colani Suriye'den defol!
Saldırıların halkımız açısından son derece acı sonuçları oldu ve olmaya da devam ediyor. Cihatçı katliamcı çeteler yıllardır Arap Alevi halkının yaşam alanlarında toplu katliamlar, infazlar gerçekleştiriyorlar. Katliamlar ve infazlar yaklaşık 10 aydır daha da yoğun bir şekilde devam ediyor. Katliamlar ülkemizde AKP-MHP destekli medya organlarınca savunuluyor. Yapılan etnik temizlik, yerinden etme, köleleştirme, aşağılama, kaçırmalar medya tarafından açıkça aklanıyor. Nefret dolu mezhepçi bir dille, kurgulanan söylemlerle Alevilere karşı nefret suçu işleniyor. Diğer yandan 6 Şubat felaketinden bugüne depremden en çok etkilenen il olan Antakya'da halkımız temel ihtiyaçlarından yoksun. En temel ihtiyaçlara ulaşamıyor. Ama en temel ihtiyaçlarımız olan elektrik, su, altyapı hizmetlerini bile karşılamayanlar halkı suçlamayı tercih ediyorlar. Yerinden etmeye zorluyorlar. Göçe zorlama, topluluğu parçalama, yoklukla ehlileştirme Antakya halkına bilinçli Olarak dayatılıyor. Arap Alevi halkı diline ve inancına yönelik saldırılara, katliamlara, depremin ağır koşullarına rağmen diliyle ve kültürüyle direnmeyi sürdürüyor. Arap Alevi meclisleri olarak bu önemli günde bir kez daha beyan ediyoruz. Savaşın karşısında barışı, ölümün karşısında yaşamı, asimilasyonun karşısında kimliği, mezhepçi nefret karşısında bir arada yaşamayı savunmaya devam edeceğiz. Yüzlerce yıldır sürdürülen dayanışmacılığı yaşatmaya, yaşamımızı yeniden kurma iradesi göstermeye devam edeceğiz. Vardık, varız, var olmaya devam edeceğiz. Ras-el seni kutlu olsun.
Asimilasyona! Hayır! Asimilasyona! Hayır! Emperyalizme! Hayır! Emperyalizme! Hayır! IŞİD'çi zihniyete! Hayır! IŞİD'çi zihniyete! Hayır! Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz! Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.